Merhabalar yks 2022 tayfa. Bizde bir söz oluştu artık biliyorsunuz. Hiçbir şey olmamışsa bile kesin bir şey olmuştur. Sizler de bizler de o moddayız artık. Bana da heyecan yaptırıyorsunuz. Hocam aday işlemleri sistemine giremiyorum acaba diye. Bu soru çok geldi. 2 gündür özellikle çok geldi. Her soru sorulduğunda da ben girdim. Şansıma da hiç öyle bir sorunla karşılaşmadım. Mesela bakın 22.36'da uygulama üzerinden giriş yaptım kendi sayfama. 22.34'te de internet sitesi üzerinden aday işlemleri sayfama girdim. Hiç de bir sorun yok. Sonuçlar, tercih sonuçları açıklandığında sevgili arkadaşlar sizlere uygulamalı olarak e-kayıt nasıl yapılır anlatacağım. Çünkü e-kayıt zorunlu devlet üniversitelerinde. Daha sonrasında KYK, yurt başvuruları, burs başvuruları, yüzlerce burs başvurusu yapacağız. Abone değilseniz hemen şimdi abone olmayı unutmayın. Evet, komplo teorisyenleri hemen komplo teorileri üretiyorlar. Sisteme niye girilmiyor? Acaba hacklendi mi? Hackerlar mı saldırdı? Hatta öyle yazan bile oldu. Hackerlar saldırmış ÖSYM falan diye. Bu ara yoğunluktan dolayı sevgili arkadaşlar herkes şu an çünkü sonuçları kovalıyor. Bu yoğunluktan dolayı sistemsel hatalar olabilir. Ya da diğer bir ihtimal ÖSYM baştan sona yenileniyor biliyorsunuz. Bu yenilenmeden dolayı hem uygulamada hem internet sitesinde yenileme ve bakım çalışmaları yapılıyor olabilir. Bu nedenle de uygulama ve siteye zaman zaman girişte sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ya da internet üzerinden arama geçmişini silip o şekilde de deneyebilin. Deneyin. Ondan da bazen girmeyebiliyor. Ama uygulamada dediğim gibi büyük ihtimalle, yani çok anlamam bu işlerden ama hani bir yenileme, bir güncelleme ya da bir bakım yapılıyor olabilir. Panik yapmayın. Yani aday işlemleri sayfasına girilmiyorsa sonuçlar yükleniyor mudur acaba hocam? Değil sevgili arkadaşlar. ÖSYM'nin tarzı nedir? Bir gece ansızın gelebilirim. O sonuçları yükler, sabahın köründe de açıklar. Genellikle böyle oluyor sevgili arkadaşlar. Pazartesiden önce beklemiyorum. Ben hatta pazartesi de beklemiyorum. Ama salıdan itibaren teyakkuzda olalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.